Merhabalar. Bu videomuzda Forex indikatörlerini anlatıyor olacağız. Forex indikatörleri sadece Forex'te olan ve en çok tercih edilen indikatörlerdendir. Forex indikatörlerine ulaşmak için grafik üzerinde sağ tuş, indikatör ekle, Forex indikatörleri kısmında bulabilirsiniz. Bu indikatörlerden bazılarına bu videomuzda değiniyor olacağız. İlk sıradaki Arnold Moving Average indikatörü, alma indikatörü olarak da adlandırılmaktadır. İndikatörümüzü tıklıyoruz. Alma indikatörü hareketli ortalamanın farklı hesaplanmış halini gösteren bir indikatördür. Default olarak gelen değerlerimizi değiştirmeden tamam butonuna bastığımızda indikatörü bu şekilde eklemiş oluyoruz. Sağ tarafta bununla ilgili de bir açıklama görüyor olacaksınız. Eklemiş olduğumuz alma indikatörünü sağ tuş tüm indikatörleri sil diyerek kaldırıyoruz. Şimdi yine sağ tuş indikatör ekle Forex indikatörleri kısmından Auto Fibo indikatörünü seçiyoruz. Auto Fibo aslında elle çizilen Fibonacci destek direnç seviyelerini otomatik olarak atarak destek direnç seviyelerini görmemizi sağlayan bir indikatördür. Gelen periyotta hiçbir değişiklik yapmadan tamam butonuna bastığımızda burada gördüğümüz gibi grafik üzerinde destek direnç seviyelerini görmemizi sağlayan otomatik olarak bir çizim yapmış oluyor. Geçmişe yönelik de bakabilirsiniz. Farklı periyotlarda da bakabilirsiniz bu arada. Grafik üzerinde bu şekilde görebilirsiniz. Yine grafiğimiz üzerindeki indikatörleri kaldırıyoruz. Sağ tuş tüm indikatörleri sil diyerek. Şimdi yine sağ tuş indikatör ekle Forex indikatörlerinden Cash Flow sıradaki indikatörümüz. Cash Flow indikatörü bu sembolde yapılan ilk beş kuruma göre net adet bilgisinin verildiği bir indikatördür. Bir nevi para giriş çıkış indikatörü olarak da adlandırabiliriz. Burada periyodumuzu yine günlüğe alalım. Sağ tuş indikatör ekle Forex indikatörlerinden Cash Flow diyoruz. Periyotta bir değişiklik yapmadan tamam butonuna basıyorum. Buraya indikatörümüz gelmiş oldu alt tarafa. Şimdi burada da Garanti Bankası'nın aracı kurum dağılımı var. Pastayı açıyoruz. İlk beş kurum net bazında şuradaki net adet kısmı şurada görebiliyoruz. Burada da yine son güne gelirsek burada da yine cash flow'un buradaki net adet kısmı ile aynı olduğunu görebiliyoruz. Yani net adeti görmemizi sağlayan bir alan. Aynı zamanda bizde para giriş çıkış penceremiz mevcut. Para giriş çıkış yükselen düşen. Bunu çağırıyoruz. Burada da adet kız bazında bakmamız gerekiyor. Adeti seçtik. Garanti Bankası'nı şurada görebiliyoruz.
Burada da ilk beş para giriş çıkışına baktığımızda bir nokta dokuz yüz on bir görünüyor. Buradaki değerimiz de yine baktığımızda son güne bin dokuz yüz on bir olarak burada da görebiliyoruz. Yani para giriş çıkış indikatörü olarak da buradan kontrol edebilirsiniz. Açık olan pencerelerimizi kapatıyoruz. Bir sonraki indikatörümüze geçecek olursak sağ tuş indikatör ekle kısmından Forex indikatörlerinden F M O S'u seçiyoruz. F M O S al ve sat sinyali oluşturan bir indikatördür. Periyotta herhangi bir değişiklik yapmadan tamam butonuna basıyoruz. Burada iki farklı sinyal oluşuyor. M A ve F M O S sinyalleri. Burada şöyle nitelendirebiliriz. M A sinyali F M O S sinyalini yukarı keserse alım, aşağı keserse satım sinyali oluşturmaktadır. Burada örneğin bir kesişim olmuş olarak görüyoruz. M A yukarı doğru burada kesmiş, F M O S'tu burada bir alım sinyali oluşmuş. Bu şekilde algılayabiliriz. E yine, e, bu indikatörlerimizin tamamında örneğin bu indikatörümüzü çift klik yaptıktan sonra açıklamalar kısmında bu indikatörlerle ilgili sadece, e, F M O S için geçerli değil. Diğer indikatörlerimizde de açıklamalar kısmında, e, bunlarla ilgili kısa bilgilendirmeleri bulabilirsiniz.